Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Benim misalimle sizin misaliniz şu temsile benzer. Resulullah'ın talebelerini yetiştirme tarzında temsil getirmek vardır. Bir benzetme yapar ve o yaşanmış olan olayı hafızalara nakşetmek ister. Şimdi benzetmeye bakın. Bir adam var, ateş yakmış. Ateş etrafı aydınlatınca pervaneler, gece kelebekleri ve aydınlığı seven bir kısım hayvanlar bu ateşe kendilerini atmaya başlarlar. Bir adam var. Kim bu adam? Bir peygamber kavmine geldiği anda, oraya İslam'ın nurunu getirdiği anda ne yapmış oluyor aynı zamanda? Tam o kavminin bulunduğu yerin ortasına kocaman bir ateş yakmış oluyor. Bir ateş yakıyor ve etrafı ışıtıyor. Fakat bu ateşi yaktıktan sonra bazıları koştura koştura ateşin etrafında ısınmak ve sohbet etmek varken bazıları diyor ki ya ne kadar ısı o kadar fayda. Dur biz bu ateşin içine girelim bakalım ne var. Ateşin içinde yokluktan başka bir şey yok. Azaptan başka bir şey yok. Gitme ateşin içinde. Ateş ısıtmak için kullanılır, aydınlatmak için kullanılır. İçine girmek için kullanılmaz. Ama Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Bir adam var, kavminin ortasında bu ateşi yakmış. O pervaneler, gece kelebekleri ışığı bir görüyorlar, ışığı seviyorlar ve o ışığın içine gidiyorlar. Tıpkı günümüzdeki ampullerin etrafında dolaşan sinekler ve kelebekler gibi. Ampulü yakıyorsun yazın. Sinekler, kelebekler nerede dolanıyor? Odanın köşelerinde değil. Işığın orada dolanıyor. Onlar düşünüyorlar ki ışıkta güzel bir şey var. Dur içine girelim. Girme içine. Mesafeli dur. Çünkü yağmur ne kadar güzel bir şey olsa da fazlası rahmetten çıkar, afet olur. Işık ne kadar önemli ve güzel bir şey olsa da fazlası rahmetten çıkar, afet olur. Kör olursun. Güneşin ışığına bakabiliyor musun? İnat yap. Yazın ortasında Ağustos'ta güneşe bak. Dik gözlerini. Sen Hazreti Ömer değilsin. Hazreti Ömer gözlerini dikerdi. Güneş de ışıklarını çekerdi. Sahabe rivayet ediyor. Hazreti Ömer ne zaman güneşe baksa öyle öyle celalli bir adamdı ki, öyle heybetli bir adamdı ki güneş ışıklarını toplardı. Ondan başka bizden kimse güneşe bakamazdı. Biz böyle bir insan değiliz. Bizde böyle bir imani mertebe de yok. Baktığın zaman güneşe ne olur? 15 saniye sonra gözünü oradan çevirirsin. Diğer yerlere baktığın anda bembeyaz görürsün. Bembeyaz. Neden? Güneşin ışığı gözlerini bozdu. Bak ışık bozuyor mu? Bozar. Her şeyin fazlası zarardır. Resulullah Aleyhisselam ortaya ışığı koydu mu? Ateşi yaktı mı? Yaktı. Her peygamberin yaptığı gibi. Ama bazıları diyor ki içine girmem lazım. Burada bir şey var.
Peygamber diyor ki girme, etrafında dolan. Benimle beraber etrafında otur, yemek kaynatalım. Şerbet içelim, çay içelim, hurma yiyelim, sohbet yapalım, aydınlanalım ama içine girmeyelim. Temas etmeyin, ateşle temas etmeyin diyor. Ama Resulullah'ı dinlemiyorlar. Bak şimdi devam ediyor. Bu ateşe kendilerini atmaya başlarlar. Adamcağız onları kurtarmaya mani olmaya çalışır. Adamcağız Efendimiz Aleyhisselam. Girmeyin diyor, devamlı engellemeye çalışıyor. Ancak hayvanlar galebe çalarak çoklukla ateşe atılırlar. Çok fazla hayvan olduğu için üçünü beşini engellesen bile büyük çoğunluğu geçer. Dünyamızdan örnek vereyim. Kaç insan var şu anda dünyada? 7 milyar. Ne kadarı Müslüman? 1,5 milyar. Ne kadarı kafir, yani Allah ve Resulüne iman etmemiş? Son kitaba iman etmemiş. 5,5 milyarı son kitaba, son peygambere iman etmemiş. Yani Kur'an'ın deyimiyle kafir. Kafirler ebedi olarak ateştedir. Halidine fiha ebede. Onlar orada ebedi olarak kalacaktır. Kur'an ayetleri bunlarla doludur. Resulullah Aleyhisselam'ın temsili geldi mi ortaya? Adamcağız kendisine ne tabirde bulunuyor? Adamcağız. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kurban olurum o adamcağıza. Ne kadar engellemeye çalışsa da hayvanlar galebe çalar, büyük çoğunluk ateşe koşar. Ben tıpkı o adam gibi ateşe düşmemeniz için belinizden yakalıyorum. Ancak siz ateşe, ateşe doğru koşuyorsunuz. Allah Resulü'nün verdiği şu misale bak Allah aşkına ya. Bir temsille bütün insanlığın durumunu ortaya koyuyor. Tek bir temsille. İnsanlığın kurtuluşunun tek bir yolu vardır. Allah'ın peygamberine tabi olmak. Allah'ın peygamberi bizi neden sakındırmak istiyor? Ondan sakınmak. Neye tabi etmek istiyor? Neye yönlendirmek istiyor? Ona tabi olmak, ona yönlenmek. Yönelmek. Bunu yaptığı zaman bütün insanlık kurtulur. Şu andaki dünyadaki buhran neden kaynaklanıyor? Çünkü Allah'ın peygamberinin öğretilerine göre hareket etmiyorlar. Son kitaba göre davranmıyorlar, yaşamıyorlar. Kendi uydurdukları yeni nizamlarla hareket ediyorlar. Ve nankörlük ediyorlar. İnnel insane li rabbihi lekenut. İnsan muhakkak Rabbine karşı çok nankör.